22 Mayıs 2014 Antalya Demre ilçesindeyiz.
Sura Mahallesi.
Sura Mahallesi'nde. Merhabalar. İsminiz nedir acaba?
İsmim Durmuş Aktuğ.
Durmuş Bey, bu seranızda bu sene rekor gelişim ürünümüzü kullandınız.
Evet.
Üçburun biberde.
Üçburun'da.
Kısaca neler gördünüz? Bize anlatabilir misiniz? Size ne faydalar sağladı?
Vallahi sağlamayı bu sene küllemede çok faydası var.
Evet.
Ondan sonra verimde çok faydası var. Bu ben 4 yıldır zaten bu tarladan verim alamıyordum.
Evet.
Bu sene işte kaliteyi şu anda Mayıs'ın 20'si olmasına rağmen ilk günkü diktiğim gibi kalite var.
Çiçeklenme de devam ediyor. Peki tonaj olarak, verim olarak bu sene
Çiçeklenme de çok güzel. Tonaj olarak yıldakinden kat kat üstün.
bir rakam verebilir misiniz?
İkiye katladı. Ya yılda bu şeylerde bu şeyi verim. Yani kış aylarında 15 kasaya kadar düşüyordu önce. Bu sene 30 kasa, 40 kasa, 50 kasadan aşağı düşmedi hiç.
Evet. Maşallah ne kadar güzel.
Verim çok güzel. Burası 1800 metre.
1800 metre.
4 ton falan topluyorum şu anda.
Şu anda 4 ton topluyorsunuz.
4 ton topluyorum. 4 ton, 3 ton. Bu şu meyveler de 5 günlük meyve.
5 günlük. Evet.
Evet. 5 günlük.
Peki burada toprak yapısında ve sulama ile ilgili size artıları oldu mu?
Ya, sulamada sadece sulamada şöyle çok aşırı derecede su da istemiyor.
Su istemiyor.
İstemiyor. Ondan sonra külleme olayını yok.
Evet.
Yani bayağı bazı hastalıklara dayanan bir şey. Gübre alttan takviye yapıyor.
Evet. Evet.
Yine de kullanmayı bu yıl daha da düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Tavsiye edersiniz.
Daha tavsiye de ediyorum.
Evet.
Hatta burada birkaç arkadaşa tavsiye ettim. Onlar da domatese yapmışlar. Onlar da güzel dediler.
Güzel dediler.
İşte ondan sonra da bu yılda şeyi söktüğümüzde seramızı yapacağız.
Tekrardan kullanacaksınız.
Kullanacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Şöyle biraz da şuralardan gösterelim seramızı.
Evet.
Çiçeklenmemiz.
Evet. Hani daha önceki şeylerdeki mesela kalkman yer var. Orayı da çekebilirsiniz.
Evet.
Rekor gelişim oraya atmadım, bitti de tohum. İsterse gelin bir orada göster.